Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba, ben Taygun.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün benim gelinim tatil.
Sahibinden.com'da araba sattınız mı? Diyorum ki evet.
Yani bu sırf arıza silmek için değil, aracın çoğu yerine müdahale edebiliyorsunuz. Bir de belli bir, bu 50 liralık cihaz, bunun 150 liralığı var. Aracın yazılımına da müdahale edebiliyorsunuz. Tabii bu yani iyi olduğu kadar kötü, bilmeden aracı çok kötü hallere sokabilirsiniz, zarar verebilirsiniz. Buna da değineceğiz hep beraber. O zaman videomuza geçelim. Tekrar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bakalım elm327 ile nasıl bir arıza silimi yapacağız. İlk önce hemen şöyle aracımız Citroen C4 zaten. İlk önce aracımızı elm327 cihazına şöyle monte ediyoruz. Kontak yarım açık kalsın ki elektrik gelsin. Ondan sonra iş telefonda. Buradan Bluetooth'u açıyoruz. Bluetooth'la hemen telefonumuza ilk önce ürünümüzü bağlıyoruz. Daha önce bağlanmış cihaz var OBD2. Neler yapabiliyoruz buna bakacağım. Bu videoda kullanacağımız program Car Scanner diye bir program. Bu program aynı şekilde aracınızın tamamen ücretsiz olarak arıza ışığını silmeye yarıyor. Şu an arıza ışığımı sildim. Bir önceki videoda arıza ışığı vardı, görmüşsünüzdür. Onu silmiş bulunmaktayız ve aracım LPG'li. Hani bu sırada cevap vereceğiz zaten. LPG'li araç arıza ışığı yakar mı? Yakmaz abi, yakmaz. Araçta başka bir sorun yoksa yakmaz. Hani aracınızda illa başka bir sorun vardır. Genelde araba satıcıları böyle söyler. Araçta LPG vardı, arıza ışığı yanıyordu falan filan, yalan onlar. Araçta başka bir sorun var. Neyse, konumuz bu değil. Onu ayrı bir videoda değiniriz. elm327 50 TL alınabilen bir ürün arkadaşlar. Bu ürünle bugün neleri görebiliyoruz, nelere bakabiliyoruz, hepsine adım adım bakacağız. İlk önce gösterge paneli demiş. Bu ürünün tabii ki şu an paralı bir versiyonu da var. Bu parasız versiyonu. Hararetimiz kaç derece? 55 dereceymiş. Aracımız şu an yaklaşık olarak 0.8 devir aralığında çalışıyormuş. Ortalama hızımızı buradan görebiliyormuşuz. Sağ tarafa çektiğimizde aynı şekilde OS1 voltu, OS2 voltu ve OS1 trimi buradan grafik olarak görebiliyoruz. Üçüncü ekranda da fuel freight rate, ortalama yakıt tüketimi hızı, yani ortalama aynı şekilde benzin pompasının gücü diyebilirim. Ortalama hız, devir, kullanılan yakıt ve kat edilen mesafeyi bu gösterge panelinden görebiliyorsunuz. Canlı veri olarak yaptığımızda da yine aynı canlı olarak görebileceğimiz verileri buradan sıralıyor bize sistem. Tüm sensörlere bakalım. Bu güzel bir şey. Aynı şekilde zaten gösterge arızalanması kapalı diyor. OBD voltaj modülü, yakıt sistemi, bileşenler, katalizör kullanılabilir, ısıtma katalizör uygun değil demiş. Buharlaşma emisyon uygun değil, ikinci hava sistemi uygun değil, AC klima uygun değil, oksijen sensörü kullanılabilir, oksijen sensörü helter kullanılabilir, EGR sistemi uygun değil demiş. Yakıt sistemi kapalı devre, yakıt karışımını belirlemiş, oksijen sensörü kullanılabilir, hesaplanan yük değeri demiş %31. Yani buradan aracınızın bir sorunu varsa Bakarsınız harareti, devirleri, emme manifold basıncı, avans zamanlaması, emme manifold hava sıcaklığı, gaz kelebeği konumu, oksijen sensörü, bunların hepsine bakarsınız arkadaşlar. Fabrika verileriyle karşılaştırırsınız. Ve dersiniz ki aa tamam, benim arabamın burası bozuk, benim arabamın orası bozuk değil gibi aracınızın aynı şekilde sorunlarını buradan öğrenebilirsiniz. Ve gidip yüzlerce TL para verip aman arabamın neyi varmış neyi yokmuş falan, yok işte sanayici baksın arabamı kurcalasın anasını ağlasın gibi derdiniz de olmaz. Bir geri geldik, tüm sensörleri buradan hata gördük. Hata kodlarını zaten buradan bir önceki videomuzda bakmıştık. Freeze frame o hafıza. Non monitor dediği şey okuma olarak şimdi bakalım. Bu birazcık uzun sürüyor açılması. Dediğim gibi arkadaşlar, yani gidip milyarlarca para verip kaliteli bir şey alabilirsiniz. O ayrı, yazılım yapmak istiyorsanız, aracın gizli özelliklerini açmak istiyorsanız. Bu arada bu ürün aracın gizli özelliklerini açmaz. Sadece hata kodunu okur ve söyler. Ve burada aynı şekilde size yine bildiğin bileşen kimliği diye bir sonuç çıkardı. Bunları da geçiyorum. Bunlar çok lazım olan bir şey değil. Performans testini yapabiliyorsunuz. 0.40, 0.60, 0.80, 0.100 gibi fren mesafelerini ölçebilirsiniz. Emisyon testini yapabiliyorsunuz. Aracın telefon üzerinden. Emisyon testinde de gördüğünüz gibi aynı şekilde. Misafire geçti, yakıt sistemi geçti, katalizörü geçmemiş, ısıtma katalizörü geçmiş, buharlaşma emisyon geçmiş, oksijen sensörü ve oksijen sensörü heater geçmemiş. Bilginiz olsun benim aracımda. Bunlar da adım adım yapılıyor. Data kayıt, bu aynı şekilde kayıtlara bakıyorsun. Daha önce yaptığın aynı şekilde verileri ölçüyor. İstatistikler var. İstatistiklerde ortalama yakıt tüketimi, ortalama hız, motor saati, tüketilen yakıt fiyatı, kat edilen mesafe, hepsini size buradan açık bir şekilde gösterebiliyor, bilginiz olsun. Buradan da aynı şekilde sıfırlayabilirsiniz. Araçların hep farklı arabalarda da bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani özetle çok para verip bilgisayarın ürünü bilgisayara bağlatayım, sorunu bulayım demeyin. Yani benim aracımda sorun vardı. Oksijen sensörü sorunu ve bayağı uğraştım. Hani adama götürüyorum enjektör diyor. Adama götürüyorum triggerden devir daimden bahsediyor. Lan diyorum ne alaka diyorum, senta ayarı diyor. Ona götürüyorum bujiden bahsediyor. Hepsi bir şeyden bahsediyor. Sanayide artık her şey yapboz olmuş yani. Açayım, bakayım, değiştireyim, düzelirse düzelir, düzelmezse bakarız diyor. Ama size bunu böyle söylemiyor. Size diyor ki bu arabanın sorunu net olarak bundandır diyor. Siz de inanıyorsunuz. Halbuki öyle bir şey yok yani. Ondan değil, aracın sorunun onunla hiçbir alakası yok. Ama bilmediğiniz için, yani insanlık hali, herkesin mesleği, sektörü, işi farklı. Bilmediği için mecburen inanıyor. Bu yüzden arkadaşlar bence biraz da artık herkes kendisine böyle bir adaptör alsın. ELM327, hemen onu da şöyle bir göstereyim.
Şey adaptörü alsın arkadaşlar kendine. Bu adaptörle birlikte arkadaşlar sorunsuz bir şekilde ürünü kullanabilir, değiştirebilir, verilerle oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun veya bir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle aynı şekilde göstereyim. Hatta şu an aracımda da arıza ışığı da söndü. Şöyle göstermek istiyorum. Ama oksijen sensörüm sorunlu olduğundan dolayı hala bir sıkıntımız var. Oksijen sensörümüzü değiştireceğiz. Ondan sonra düzenli olacak. Yani bu elm327 giriş seviyesi bir cihaz. Oldukça performanslı, kullanışlı bir cihaz. Onu da söyleyebilirim size. Muhakkak tavsiye ediyorum. Yani buna sizin aracınıza hangisi uygunsa bunu alın, kullanın. Bu arada yine kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba, ben Taygun.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün birinci elinin tatil.
Sahibinden.com'da araba sattınız mı? Diyorum ki evet.